Fransız matematikçi, bilim insanı ve düşünür, René Descartes'in en özel sözleri. Akıllı olmak da bir şey değil, mühim olan o aklı yerinde kullanmaktır. Aldatmaz olduğu için de Tanrı'nın bildirdiği doğrudur. Düşünüyorum, o halde varım. Varım, çünkü düşünüyorum, çünkü şüphe ediyorum. Eğer gerçeği gerçekten bilmek istiyorsan, yaşamında bir kez olsun bütün şeyler hakkında şüphe et. Çok fazla yasa kötülükleri önlemez, aksine kötülüklere kılıf geçirmenizi kolaylaştırır. Bildiklerim az, bilmediklerim sınırsızdır. Ancak zayıf ve alçak ruhlar, kendilerine gerektiğinden fazla değer verirler. Yalnızlık, bir daha kırılmayacağın ve üzülmeyeceğin bir huzurdur. Onu çekilmez yapan tek şey ise yenilmişlik duygusudur. Unutma, sana ışık tutanlara sırtını dönersen, göreceğin tek şey kendi karanlığındır. Zor şeylerin daha güzel olduğuna inanmak, ölümlülerin ortak yanlışıdır. En güçlü beyinler, en yüce erdemlere olduğu kadar en korkunç ahlaksızlıklara da muktedirdir. İyi kitaplar okumak, geçmiş yüzyılların en iyi insanlarıyla sohbet etmek gibidir. Önemli olan akıllı olmak değil, aklı yerinde ve zamanında kullanmaktır. Tanrı'nın bilgisinin mükemmel olması ve onun aldanmaz ve aldatmaz olması inancı, vahyin temelini oluşturur. Tanrı'nın varlığı, bir hakikati ifade eden geometrik teorilerden daha hakikidir. Ukali takımı öylesine becerikli olmaya alışmıştır ki cahillerin bile gördükleri apaçık şeyleri görmemenin bir yolunu bulur. Düşünün, ta ki düşüncenin derinliklerinde kaybolana dek. Hayatta en kötü şey kararsızlıktır. Çünkü ne adım atmayı ne de geri çekilmeyi bilmezsin. İnsanların gerçekten ne düşündüklerini öğrenmek için söylediklerine değil, yaptıklarına dikkat edin. Düşüncelerimizin haricinde hiçbir şey tamamıyla bizim elimizde değildir. Ön yargılar, gerçeğe giden yolda en büyük engeldir.